Freddy bence hala güçlü gibi gibi ya.
Freddy ee, özellikle kanlı olanı kullanabiliyorsan, çünkü kanlı olan mesela sekizdi beş oldu ya, hala şey, o beş tane sen yani beş taneyi bile kullanmıyorsun bir adamı düşürmek için.
Eskisi kadar olmasa da. Hı hı.
O zaten sana tek bir spotta yettiği için o çok büyük bir nerf değil aslında mesela.
Hı hı. Hı. Onun bir de şey dört nokta altı yazdı. Onu yaparken dört nokta oluyor.
He aynen. O olay biraz işte sıkıntı aslında. O daha büyük sıkıntı hatta, öyle diyeyim ben sana.
Yani ben S ile A arasındaydım. Şu an B olabilir belki. A olmaz da.
S hiçbir zaman değil ki ya.
Bilmiyorum, bana önceden çok güçlü geliyordu. Çok oyalayamıyordum Freddy'yi.
Abi M bir katili olarak güçlü ama şey değil yani. S'te sadece Split'le şey var. Bak şimdi bunda ani depar vardır muhtemelen.
Ya millet acuz, acuzeyle marazı da koyuyor ya.
Ya onlar S, Split'le şey S artı. Nurse S artı. Buna vuruyorsun, yaralıyorsun, diğerinin yerine görüyorsun böyle abi.
Olabilir.
He, sonra diğerini göremiyorsun. Buna başkasının yerini göremeyince durduruyorsun bunu. Düşürüyorsun bu adam. Bak olduğu yerde dönüyor, görüyor musun?
Baksana üst, üst- üstüne kaçtı.
<laughs> T-back atıyor.
T-back attı.
Ha şuraya gidelim abi.
Diğer ikisi Cem'deymiş.
İki kişi birden oturunca böyle sarı sarı parlıyor.
Avantajından dolayı.
Ha.
İki kişi tahmin edince mi?
Aynen avantaj taktım. Bunu da yaralayak.
Totem vuruyor ya.
Şimdi bunu düşürebiliriz. O özellikle bir daha vurunca düşmüyor abi. Onun için ona çıkman lazım özellikle. Katilin olayı biraz farklı.
Evet.
Hı, sağ tıkı yaralamak. Yaralıyor. Yaralıya vurunca yere düşmüyor.
Hı.
Çok basit oldu lan.
Abi öyle ya. Ranklar nerede lan bu? Adamı bulmam daha uzun sürdü mesela.
Mesela
<laughs>
kırmızı ranklarda çok iyi oynuyorlar ama genel olarak.
Mesela bu oyun şey oyunu abi. Ee, insan oyunu. İnsanlar çok avantajlı bu oyunda normalde.
Hı.
Üf,
Ama düşük ranklarda katil kazanıyor genelde. Ne yapıyor lan bu?
İyileşiyor ama.
He, şunu iyileştiriyormuş. Şunu da düşürelim.
Onu tutarsın ha. Şey yapmaya gidersen. Tuttun tuttun. Ah tamam.
<chuckles> Aha.
Bunu da.
Bence yaralıya vur, geri vur da puan falan kasan Kubi yani. Nasıl olsa oyun sende bence. Hızlanıyor da.
Sıkıntı yok. Geri yanına geliyorsun zaten.
Yazık.
Ben şey dedim.
<laughs>
Hani yaralıyken cinnette vurunca yaralıya şey olmuyor ya, hızlanıyor.
Hmm.
İkinciyi vurunca hızlanıyor ya, zaman kaybı oluyor ya. Yani düşük rank diye nasıl olsa oyun sende diye.
He aynen aynen.
Az da olsa puan katan ondan dedim.
Anladım anladım, ondan vurdum zaten. Adamları oradan uzaktan gördüm mesela. Mangal diye şu yanda bir avantajım var, onun sayesinde görüyorum.
İyileşiyor haberi bile yok.
Nereye gitti lan? Hah.
Baksana.
Tam içeriye sıkıştırdı mı?
<laughs> Çok, çok komik ya.
Ha kaçtı mı? <laughs> Vurdu.
Yavaş atladı ha.
Aynen yavaş atladı. Oradan hızlı atlamayı bile bilmiyor adam. <laughs> Çok iyi ya.
Bence şey yapsınlar abi. Gözünün önünde iyileşiyorlar ya. İyileşsin geri hemen yaralan.
Ne diyor ya?
Güzel challenge olur. Yani Twitch'te falan yapılabilir. Eğlenceli olsun diye.
Aynen rank düşeceğim zaten. Şimdi on iki on iki olursa geri on üçe düşerim.
Hı. Yok on iki olmaz, en fazla iki rank alın.
Şu an he öyle oluyor değil mi?
Diğerini ortada mı?
Aynen şuraya gidiyor adam. Adamlara vurdukça mesela yanında özellik yazıyor. Puan muan kazanıyorsun abi. Bekle lan.
Hı.
Nereye kaçtı? Bu, bu da özellikteyken adamlar koşunca çizik bırakıyor normalde ama özellikte görmüyor bu. Böyle bir dezavantajı var bu katilin.
Hımm.
Diğer katiller mesela bir tanesi katil var, o da direkt adamı görmüyor, çiziğini görüyor özellikteyken. Öyle değişik katilden katile değişiyor. Oğlum şu adamı niye kancadan şeyden kurtarmıyorsunuz? Bizim kurtarın adam ölecek.
Nasıl kurtarıldığını bile bilmiyordur belki.
İkinci de, ikinci de ölecek adam, ayıp denmiş. Ha? Zehirliyor.
Bunlar iyileşiyor ya. <laughs> Ne yapıyor lan o?
<laughs>
Uçur onu ya.
Çok iyi ya. Ha öbürü nerede? Öbürünü görüyor. Ha mahzene görüyor.
Kurtardı lan, helal olsun. Mahzende iyileşiyordur ha onlar.
Saklanıyor muydu o?
Bak biri mahzende dolaba girdi ha.
He aynen. Eğilip sabit duruyordu öyle mal. Dolaba mı girdi o Seyit?
Dol- dolaba girdi ya.
Bak <laughs> dolapta yakalama animasyonu çok komik.
<chuckles>
Öyle.
Diğeri de dolapta aşağıda.
Acayip bir şey ya abi. Dolap bu oyunda yani yüzde doksan dokuz girmemen gereken bir şey.
He.
Dolapta yani.
Gördün gördün. Gördün. İçeride altta.
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda köşede.
Sol.
Solda. Diğer taraf. Lan sol sol.
Şura mı?
<laughs> Amına. Öldüğü yerde diğer taraf.
Ha.
Oradaydı ama.
<chuckles>
<laughs> Ay, orada jeneratör bitirdiler.
A <chuckles>
Dileniyor. <laughs> Dolabı molabı gösteriyor ya Allah'ım yarabbim.
Dolaba <unintelligible>
Başta orada da görmüyordun ha. Bana görmüyorsun diyorsun da ayıp.
Oğlum hiç şey yapmadım ki. Odaklanmıyorum ki. Tryhard değilim ki.
He.
<chuckles>
Yani olmaya gerek yok.
Bu adamlara sen tryhard ol yok sen tryhard olduğun halde görmüyorsun ya.
Eğlen bence. He.
Ciddi oynadın o onun mevzusu o yani.
He. Olabilir doğrudur.
Cinnette kaldırabiliyormuşsun yerdekini.
He, o zaman stun yemiyorsun işte. O Legion'ın en önemli özelliklerinden biri.
Nasıl? Yani palette mesela cinnete girip alınca yemiyor musun? Ben bilmiyorum.
Ya yok palet değil ya. Çıkma efektinde stun yiyorsun ya sen.
He.
Onu yemiyorsun işte.
He, onu yemiyor. O da güzel.
Bak sağdan kaçtı.
Aynen şuraya bir yere girdin değil mi? Neyse bunun sonucu bunu şimdi asmayak da. Daha öbür adamları asamamışık, bulamadık ya.
<laughs> Önüne atladı ama.
Bunlar efsane ya.
Valla ben de rank düşeceğim, vazgeçtim.
Böyle çizik bırakıyor koşunca abi.
E,
Hı.
o koşmayı da bilmiyor ki, yürüyor amına.
Çiziklerden, şu çiziklerden, kan izinden falan buluyor.
Adam diyor bir bitmedi ama.
<laughs>
Hı.
Lan. Yeri nerede acaba?
Ben hiç atmadım herhalde.
Yerini görebilir miyiz?
Megi de asmadım herhalde.
Göremedik. Yani adamı kaldırdı diğeri.
Kaldırdı herhalde.
Aşağı mı indi cidden? He, mahzene iniyor.
Bak, dolaba gir.
Normalde buraya inmemen lazım abi. Yani saçma sapan bir yer. Burada katilin kaçabileceğin bir yer yok. Adam buraya iniyor mesela.
Yeri dolapta olabilir ha.
Acayip acayip olabilir abi.
Yukarıdaymış.
Adam, adama acemi mi?
Aynen abi. Fazla acemi. Yerin sesi nerede mi? Hah.
Reis jene oturmuş bak. Keyfini bozmuyor. <laughs> Saklanıyor böyle.
Aynen.
Hı.
Bak adamı kurtarmıyor mu valla inatla. Allah bilir kişisel bakım yapıyordur ya. Ha şurada. Şurada.
Kargo
Valla kargo öttü de o ben gelince de öttü de.
o da olabilir.
Neyse şöyle köşeye çekelim de adamı kurtarsın bari. Dehşet alanımı gizleyeyim. Adamları bir kez daha asarım. Yani daha iyi olur.
Yani şeyin içinde içlerinde bile olabilir yani.
Çizgileri vardı da aramak istemiyorum şu an adamı. Gitsin kurtarsın ya. Dehşet alanı şu. Heh, tamam kurtardı. Ya adamı çünkü ne kadar çok asarsan abi o kadar çok puan kazanıyorsun. En fazla üç kere asabiliyorsun. Ama şu an bunu mesela iki kere asacağım geç kurtardığı için. Hala buradan bekliyorlar acaba?
Ceza mı?
Yok.
yüzde doksan oradadır ya.
İkinci aşamaya geçiyor. Öyle olunca aynen burada bekliyor.
<laughs>
Niye gitmiyorlar?
Abi yani I Q'su yok abi adamın. Adam oyunu öğrenmeyeceğim diye ısrar ediyor. Yani burada yakalanmışsın bir kere.
Do- dolaba girmiş dolaba.
<laughs> Dolabımı işaret. Gel gel mi diyor.
<laughs> Dolap işaret ediyor. Dur bakayım. Göstersin.
Bunu, bunu öldürmeyeceğim.
Göstermiyor.
Bunu salacağım ya. Öbürlerini öldüreceğim de.
Hani bunu öldürün.
Bu, buna böyle vuruyorum. Şimdi öbürlerinin yerini göreceğim buna vurdum diye. Ee, yakın yaklaşırsam. Heh, gördüm.
Bunlar iyileşiyordur orada. Yok.
Meg, Meg ikinci aşamaya geçti değil mi Seyit?
Herhalde aynen geçtiydi.
Hmm.
Bak dedim onlar iyileşiyordur.
Sol tarafa doğru. Adam ne bilsin iyileşme iyileşmeme ya. Buradan belki gitmiştir dedim de. Ha aynen. <laughs>
O hep, hep ya öyle saklanıyor, koşmuyor. Belki göremez diye.
Allah. Çok efsane ya.
Ses çıkarıyor bir de.
İnsan gider.
<laughs> Bak diğeri iyileştirdi kişisel bakımla.
O ne yapıyor lan arkada?
Hasar almaya geliyor.
Saçma bir şey.
Bunu ya görevi de var da şey mesela sen takım arkadaşın sırtındayken ona hasar almaya gelirsen adam çırpınıp kurtulma ihtimali artıyor abi.
O da mı görev?
Ondan dolayı.
Evet, sen
Oğlum stun attı lan. <laughs> Şey yapacaktım. Ben öbürüne devam edecektim. Öbür adam nerede ya? Bunu salacağım mı ben? En son tek bir şey- kişi kalınca kapak oluyor abi. Onu sana göstereceğim onun için. Aa tavan tavanda mı adam tavanda mı yürüdü? <laughs>
Oha lan. Tavanda çıkıyormuş. Demek ya.
Hmm. Sağ tık vuracağım ya. Öbürünü bulmak için.
Evin içinde.
Aa Borot efektindeymiş bu zaten. Oğlum niye kendine müdahale etmiyor bu?
<laughs> Ne olduğunu biliyor mudur ki ama? Bence evin içindedir ya o.
Hah burada. Yine.
Bilmiyorum da. Ha, oradaymış.
Bunun bir iki yüz yirmi saati falan vardı herhalde.
Kimin?
Şu bir tanesinin yani şu galiba hani.
Claudette'in mi?
Adam orada görevinin şeyini alıyor ya.
Ha bak diğerinin görevi var. Aynen. Sesini duydum.
Görev, görevini alıyor.
Gene dönüyor aynen bu. Diğerlerine göre şey de bu da iyiydi.
iki yüz yirmi saati falan vardı.
Hı, hı.
Öbürü nerede? Ha şimdi. Kendine müdahale ediyor adam görüyor musun? Bunu salacağım.
Evet.
Adam oynuyor gibi lan.
Evet, bana düşük rankta müdahale etmiyordu geçen ya.
Hmm.
<laughs> Aşağıda. Pardon. Yanlış abi. Palette bekliyor. <laughs>
<laughs>
Yere düşür öyle salacağım yani. Kapağı göstereceğim dedim ya.
Ne yapıyor oğlum?
Seni arıyor herhalde.
Ee, dost olduğumu anla anlamasına çalıştırmaya çalışıyorum da.
Hı. Oğlum kapağın olup olmadığını biliyor mudur ki yani? Bence bilmiyordur.
Tek kişi kaldı ya adam şu an. Bak yan tarafta jeneratörün yanında bir de kapak işareti var.
Evet.
Oyun yani kaçma ihtimalin olsun diye öyle bir şey yapıyor. Heh, burada.
Ha, ortadayım.
Ama adam nerede? Bak kapatıp mı adam bulsam acaba?
Bak, önce kap kapı olduğunu da bilmiyordur bu ya.
Ha fullendi adam, adrenalin varmış.
Ad- Adrenalin varmış. Hadi bak.
Hadi bak. <laughs> Kaçmaya çalışıyor öyle.
Kapağın dibinde de kapak kapalı bir tane daha var.
Ay.
Kapıyı vurdum.
Kanka gel kapıya gidelim. Şurada kapı şurada.
Soldaki o da yakın.
Şuradan blok atıyorum gördün mü?
Kapılar yakın mesela.
Hani kapılardan daha hızlı kaçar diye öyle yapayım dedim. Dur ben açabiliyor muyum lan onu? Açamıyorum. Ha açamıyorum.
Yok, tam geçemedin de bilmiyorum. Kaçamıyorum.
Açamadım ha.
Sen daha az yani <laughs> animasyon. Kaç.
<laughs>
<laughs> Çırpınıyor bir de var ya.
A- Atamıyorum o çizginin arkasından.
Öyle.
Siktir, siktir git oradan.
Direkt kaçtı ama. Ranklarına baksana merak ettim.
Yok oldu lan adam.
Acımasız iki rank var.
Bakalım bakalım. Yani böyle komik bir oyun abi ya. Aynı zamanda oyunun komikliği de var yani. Max puan mı aldım ben? sekiz bin, sekiz bin, sekiz bin. Ha öldürmedim diye şey sekiz yüz yani.
otuz iki bin. Hı hı.
Sal, saldığım olarak max oluyor aslında.
Aynen.
Baksana oğlum adamlar.
on altı on beş baksana.
Hmm. Yazık ya. Bak kişisel bakım.
otuz yedi.
Kişisel bakım, kişisel bakım. Abi oyunu çok iyi bilen adamlar, yani çok iyi bilen demeyeyim de oyunun videosunu çeken, Twitch'te yayın yapan, YouTube'da yayın yapan elemanlar gidiyor kişisel bakım diye saçma sapan bir perk var.
Hepsi ister bakalım.
Oyundaki en kötü insan perk'ü denilebilir yani neredeyse. Adamlar bunu öneriyor. Şimdi oyunun mantığı şey abi. Adama yani bu oyunun mantığı dayanışma, tamam mı? Takım arkadaşı da işte birbirini kurtarman, birbirine can basman, birbirine jeneratör yapman.
Takım oyunu.
Yani bunları yapman lazım. Birlikte birlikte hareket etmen gerekiyor. Ee, adamlar bu perk bireysel bir perk abi. Tek senin işine yarayacak bir perk.
Adam bunu öneriyor. Ondan sonra adam onu kullanınca oyunun mantığını öğrenemiyor adam. Yani e, çok acayip bir olay.
Hı.
Oyunda yani ne yapıyor? Kendini hilliyorsun o perkle ama çok geç hilliyorsun abi. O da katilin işine geliyor. Çünkü sen o esnada jeneratör yapmıyorsun ama sen onu kendine elli saatte hilleyeceğine bu adamın mesela çok güzel bir perkü var. Oyunun en güçlü perklerinden biri. E, Bağ diye bir perkü var bu adamın. otuz altı metreden arkadaşlarının yerini görüyorsun abi.
Hı.
Perk'ün olayı bu. otuz altı metre yüksek bir mesafe. Az bir metre değil. Ne yani? Takım arkadaşını görüyorsun da ne? İşte adam yaralıysa adama can basarsın. Takım arkadaşlar birbirine daha kısa sürede can basıyor. Sen yaralıysan
İleriden basıyor, yanından mı gidip basıyor?
yanına gidiyorsun, basıyorsun. Ama dediğim gibi otuz altı metre uzun bir mesafe, yani bayağı uzaktan görüyorsun adamı yani. Bulabilirsin adamın. İşte gidiyorsun can basıyorsun, kendine can bastırırsın, birlikte jeneratör yaparsın. Katil mesela üç kere birini asınca o adam ölüyor abi. O adamı kovalıyorken gidersin, o adama hasar almak için adamı bulursun, adama hasar alırsın, adam için düşersin gerekirse. Yani body block diye bir şey var oyunda. Katile işte böyle sırtında taşırken hasar alıyorsun. Katil asamayabiliyor işte kancaya. Öbür adam kaçıyor falan. Yani onu yaparsın. Yani aklına ne gelirse faydalı olan her şeyi yapabilirsin. Adam şu perk'ü önermek yerine oyuna başlayan birine, yani bu sana direkt takım dayanışmasını birinci sırada öğreten perk. Ki sadece öğrenmek için değil, bir rankta bile takıyorlar abi bu perk'ü. Çok güçlü bir perk bu. Yani rank bir adam bile takıyor bunu. Adam gidiyor. Ee, bak şeyi göstereyim şimdi sana. Bunu. Bunun perk'ünü öneriyor. Kişisel bakım şu. Bu da abi sen iyileştirme hızın yüzde elli daha yavaş. Yani mesela yüzde yüz ile iyileştiriyorsun ya normalde. Medkit'le mesela çok yavaş iyileştiriyorsun. Bir de katillerde kanlı kasap diye bir perk var. Yani sadece mouse bir ile hasar veren katiller bu perk'ü takıyor abi.
Hı.
İyileştirme hızını daha da yavaşlatıyor senin, tamam mı? E senin zaten burada iyileştirme... Bir de onu herkes takıyor yani neredeyse. Ço- çoğu kişi takıyor yani. E, çoğu katile takılıyor, iyi gidiyor. Bir de adam sen normalde yavaş hilliyorsun. Bir de adam onu takınca bu sefer sen o kadar geç hilleniyorsun ki can basıyorsun ki kendine. E katilin seni yaralaması bir saniye sürmüyor zaten. Yani adamın vaktini bile almıyor. Ama sen yani o sürede mesela jeneratör yapsan vatana millete daha çok hayrın dokunur yani. <laughs> Yani aynen.
Yani ekibi.
Mesela bir jeneratör seksen saniyede bitiyor abi. Yani bunun acayip bir şey ya. Millet böyle
Normalde on beş saniyede hilliyorsan bunda otuz saniyede mi ne iyileştiriyor kendini.
yani a- a- adamlar bir rehber hazırlıyor abi. Millet oyunu öğrenemesin diye hazırlıyor neredeyse.
Evet.
<laughs> Yani çok acayip bir şey.